Merhaba sevgili dostlarım, ben İsmail Darıcı. Bir önceki videoda Bilgin Özdemir'i astral seyahate çıkarmaya çalışmıştık. Bu benim için epey zor olmuştu. Çünkü çok zor anlayan bir mizaha sahip. Ayrıca odaklanma problemi çeken bir arkadaş. Ama tüm bunlara rağmen şansımı denedim. Daha doğrusu şansımızı zorladık. Bugün bambaşka bir taktik deneyeceğiz. Denediğimiz bu taktik, denediğimiz taktiklerden çok farklı. Uzun uzun taktikleri konuştuk. Bu sefer taktiklerin en değişiğini deniyoruz. Resmen boğulacak gibi davranmasını istedim. Belki zorda kalınca astral seyahate çıkar. Şimdi derin bir nefes al ve sırt üstü suyun üzerinde yattığını düşün. Derin ve karanlık bir su. Derin ve karanlık bir suyun üzerinde sırt üstü yatıyorsun. Deneme yanılma yöntemiyle tahmini olarak on on beş kez daha denedik. Tekrar tekrar uygulamaya devam ettik. Ve şimdi yavaş yavaş suya battığını düşün. Ama gayet yavaş bir şekilde batıyorsun. Tamamen gömülmeye başladığında ruhunun hızlı bir şekilde çıktığını hayal et. Odaklan. Dış dünyayla alakanı kes. Sanırım olmayacak. Her ne denediysem olmuyor. Yeniden hazırlandı. Bilgin Özdemir odaklanamıyor. Bu sefer başka bir yatış stili daha deniyoruz.
O da ne? bir dakika yirmi üç saniye içerisinde uyumayı başardı.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü, vermişim sana özümü.
Tekrar tekrar konuları anlattım. İnşallah bu sefer anlamıştır. Ve odaklanamayınca suçu benim taktiğime buluyor. Biraz tartışıyoruz ama tekrar denemeye karar veriyor. Tekrar tekrar denemeye devam ediyoruz. Kendisi azimli, sürekli denemek istiyor. Fakat ben de sona yaklaştığımıza inanıyordum. Artık bir sona varmak istedim. Bu arada sabırlı olduğumu keşfettim. Ve bir kez daha tüm konuların üzerinden geçtik, tekrar denedik. Sanırım odaklanmayı başardı. Ellerdeki titreme dikkatimi çekmişti. Sanırım astral seyahate gitti. Ya da astral seyahate geçişi başarmak üzere.
Astral seyahat deneyimi beş dakika sürdü ve uyandırdım. Çünkü neyle karşılaştığını bilmiyordum.
E sonra ne oldu?
Yani ne bileyim, oraya gittiğimde bir anda böyle bir karartı geldi. Baktım arkama bakar gibi oldum ama bakamadım da. Bir, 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 bir şeyler gelmeye başladı. Böyle bıçak gibi geldi. Ben korktum, zıv. Oradan hemen yardım kirç ama nasıl yardım edemiyorum. Herhalde uyandım o arada. Anlayamadım ki bir anda oradaydım ama üç beş kişi beni kovalamaya başladı. Ama ben neden kovaladıklarını anlayamadım. Böyle bıçak sallar gibi bir şey oldu. Bir korku sardı. Ben oraya keyfi eğlenmeye gider gibi gittim. Ama bir anda şey oldum, hani koşa koşa kaçtım.
Şimdi sen direkt çarşıya gittin. Orada direkt kovalamaya mı başladılar?
Aynen öyle.
<laughs> Yani bu biraz.
Ben anlayamadım ki, çok tuhaftı. Yani bıçak gelir gibi de geldi. Sanki böyle bir şey saplandı gibi uyandım.
Anladım. Bunu o zaman uzun uzun anlatırız zaten. Şimdi videoyu burada kapatalım.
Tamam tamam.
Toplam on bir günde astral seyahate gitmek için kırk iki saat süren bir çalışma yapmıştık. Bilgin Özdemir astral seyahatte ne yaşadı? Diğer videolarda bu konuyla ilgili detaylı anlatım yapacağım. Siz de sürekli pratik yaparak astral seyahate gitmeyi başarabilirsiniz. Asla vazgeçmeyin. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım.